Son dakika. Sağlık Bakanı Koca'dan koronavirüs açıklaması. Türkiye'de ilk ölüm gerçekleşti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yaptığı açıklamada, koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. Kendisi seksen dokuz yaşındaydı, virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı, ifadelerini kullandı. Bakan Koca, Türkiye'deki toplam vaka sayısının doksan sekize yükseldiğini açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bu saatlerde yine buluştuk. O gün aldığımız tedbirlerle doksan gün direndiğimizi ifade etmiştik. Olayın Çin'de ortaya çıktıktan sonra ciddiyetini ilk fark eden ülkelerden olduk. Türkiye'nin kendini tümden yalıtması imkan dışıydı. Size yedi gün önce ilk vakayı bildirmiştim. Virüs, solunum yolu üzerinden bulaşıyor. Temas virüse aradığı fırsatı sunuyor. Kalabalık ortamlar en tehlikeli ortamlar. Çocuklar ve gençler kolayca kapıyor ama hastalık görülmüyor. Ölüme neredeyse rastlanmıyor. Yetişkinlerde ise yaşa göre değişebiliyor. Ölüm oranı sanılanın altındadır. Ağır seyreden kişiler, direnci düşük ve başka hastalığı olan kişilerdir. Yaşlılar yine risk altındadır. Geç saatlerde burada bulunmam planlı bir toplantı değil. Bu gece sizi ve bütün halkımızı üzen bir haberi bildireceğim. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. Kendisi seksen dokuz yaşındaydı, virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı. İlk kaybımız olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimiz bu ölümü metanetle karşılamalıyız. Pozitif sonuçların büyük kısmı iyileşmeyle sonuçlanıyor. Bunun için gerekli destek tedavisini veriyoruz. Bu şekilde giriş yapanlar, kontrolden geçirildi ve geçiriliyor. İzole edilen vakalar bulunmakta ve yakınları taranmakta. Önceden tanı konan hastalarımızın yakın çevresini tarıyoruz. Toplam hasta sayımız doksan sekiz olmuştur. Bir kez daha halkımıza başsağlığı diliyorum. Tanı konan hastalarımıza geçmiş olsun diliyorum. Herkesi tedbirlere harfiyen uymaya davet ediyorum. Hayatımızı bu şartlara göre düzenleyelim, bir buçuk iki ay direnelim, ifadelerini kullandı. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.